Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Önemli bir konudan bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve iki video daha attım, onu da isterseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar açık lise ders seçimiyle ilgili şöyle bir durum oluştu. Biliyorsunuz ki ders seçim butonu kaldırıldı. Daha sonra bir güncelleme geldi ve bugün itibariyle ders seçim butonu eklendi. Yani sizler şu an sisteme gidip ders seçim butonunu görebilirsiniz. Eğer ki göremeyenler varsa gün içerisinde ilerleyen saatlerde ya da en geç yarın ders seçimine butonuna ulaşabilecek. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Örnek veriyorum, 25 kredi ders seçtiniz. Sistem otomatik olarak üstüne ders eklemiş olabilir. Yani güncelleme sonrası böyle bir sorun oluştu. Böyle bir yorumlar alıyorum. Böyle tepkiler alıyorum. O yüzden sizler de gidip ders seçimini kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sistem otomatik olarak ders seçmiş olabilir. Yani sizin seçtiğiniz derslerle farklı dersler seçilmiş şu an olabilir. Yani sınava girmeden önce çalıştığınız dersler boşa gitmesin. İlk önce gidelim. Sisteme girelim. Butona bakalım hangi dersler var. Seçtiğiniz dersler mi, farklı dersler mi ve seçtiğiniz derslerin üstüne ders eklenmiş mi? İyice kontrol edelim. Eğer aynı seçtiğiniz gibi duruyorsa sıkıntı yok. Eğer ki farklı dersler varsa sol kısımda dersi sil tarafı var. O dersi silip istediğiniz dersi ekleyebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Eğer ki buton olmayan varsa, buton eklenmeyen varsa gün içerisinde ya da yarın sisteme eklenmiş olacak. Zaten güncelleme olduğu için ders seçim butonu kapandığı için, yeniden geldiği için 21 Mart'a kadar bu devam edecek. Yani önümüzde 2 gün daha var. Bugün 19 Mart. 2 gün şekilde bunu yapabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.